Merhaba arkadaşlar, YouTube videolarıma hız kesmeden devam ediyorum. Bu defa M kırk sekiz Patton ile benim çıkardığım güzel bir maçı izleyeceğiz. Müfreze arkadaşlarım T N C B R S, kendi klandaşım Barış, adaşım aynı zamanda. Diğer arkadaş ise Barış'ın arkadaşı arkadaşlar. Ee, birlikte on seviye müfreze yapıyoruz. Hatırlayan olur belki, yayın yapmak istemiştim geçtiğimiz hafta Perşembe günü fakat yayını yapamamıştım. O yayında belki de olabilecek olan bir maçı YouTube üzerinden izleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kutup bölgesi haritasında kazanma ihtimalimizin yüzde altmış dört olduğu bir maça düştük biz. Ee, rakip takımı ve bizim takımı incelediğimiz zaman karşı takımın hani heavy'lerinin daha üstün olduğunu farkındayız. Bu nedenle Barış'la birlikte sol taraftan hızlı bir şekilde, e, karşıdaki balkon bölgesini alıp ilerlemeyi düşünüyoruz. Maçın başındaki planımız buydu fakat Barış önümde gördüğünüz yerde iki defa palette kaldı ve rakibin beklemediğimiz oyuncuları V T Panzer dördü ve Grill on beşi gibi beklemediğimiz oyuncuları da balkona geldiği için bir anda bütün planımız bozuldu. Barış'ı kaybettik. Yüksek istatistiklere sahip bir oyuncu kendisi. Bakın kazanma ihtimalimiz yüzde altmış dörtten yüzde elli dörde bir anda gitti. yüzde on kazanma ihtimalimizi kaybettik. Evet, durum bir sıfır yeniliyoruz. Hem on tier tankımızı hem de çok iyi bir oyuncumuzu kaybettik ve planımız işleyecek gibi durmuyor. Karşımızda çok fazla bir güç var. Bakalım neler yapacağız. Burayı yarıp geçebilecek miyiz yoksa onlar bizi yarıp geçecek mi? Burada M kırk sekiz Patton'ı kullanıyorum ben. M kırk sekiz Patton'ın en güzel özelliği peekaboo dediğimiz hani çık at ve geri çekil. İşte kafanı göster, nişan al, ateş et ve geri çekil. Ee, işini en iyi yapan tank arkadaşlar bu oyunda. Bakın ben burada tam yedi tane atış yaptım ve yedisi de isabetli. sekizinciyi yaptım. sekizinci bu defa boşa gitti. Yani, e, M kırk sekiz Patton'ın özellikle M kırk sekiz Patton'a gelen son buff'tan sonra gerçekten bu işleri yapan en mükemmel tank konumuna geldi. E, gövdenizin alt kısmını koruyabileceğiniz böyle köşeler, ne bileyim işte moloz yığınlarıdır, önünüzde küçük ölmüş tanklar vesaire varsa kesinlikle hiç korkmadan çıkıp nişan almanıza bile gerek yok. Tankı, e, nişangahınızı sadece tankın üzerinde tutun, deleceğiniz noktaya doğru tutun ve ileriye doğru çıkıp ateş edip tekrar geri çekildiğiniz zaman çok yüksek yüzdeyle mermileriniz isabet edecektir ve bakın S T B bire de arkamızdan dolaşmaya çalışan S T B bire de aynı atışı yapıp mermimizi isabet ettirdik. Fakat buradaki atışım Behçet'in içinden geçti. Ee, ya, ya da üstünden geçti. Göremiyorum, göremedim tam. Fakat arkamızı sarmaya çalışan iki orta tankı da, biri Behçet, biri S T B, gayet önemli tanklar ikisi de. İkisini de garaja gönderdik ve takımımız eriyor arkadaşlar. Özellikle haritanın alt kısmına bakarsanız ağır tanklarımızın hepsi öldü. Skoda T elliye bir nişan. Skoda T elliyi de öldürdüm ve en azından buradaki direnci biraz hafiflettim. Yani M kırk sekiz Patton'ın en mükemmel özelliği olan bu çık at ve geri çekil atışlarını başarıyla uygulayarak bu köşeyi en azından biraz durdurduk. Fakat alt taraf maalesef dayanamadığı için, dayanamayacağını zaten bildiğimiz için yapabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Bu esnada ben geri dönüyorum base'e doğru. Hem Ru'nun geri döneceğini düşünüyorum, hem de ağır tanklar artık bizim kepimize doğru ilerleyecekler. Bu nedenle artık savunma yapmamız gerektiğini düşünüyorum ve takım arkadaşımı da geriye doğru çağırıyorum burada. Ee, şimdi yapmamız gereken şu böyle bir durumda. Durum dört sekiz. Adamlar bizden dört tane tank üstünler. Bir tane artimiz var. Ne yapabiliriz? Adamları hem spotlayıp hem de paletleyebiliriz. Şimdi haritaya baktığımız zaman şöyle, e, savunma konusunda bu base'de çok avantajlıyız. Gerçi bu haritada iki base'de, iki cap tarafı da savunma konusunda gerçekten çok avantajlılar. Karşıdan gelecek olan tanklar çok açık bir noktadan ilerleyip cap'e doğru yaklaşmaları gerektiği için onları spotlayıp artinize vurdurabilir, tank destroyer'larınıza vurdurabilirsiniz. Ben de bunu yapmak için geri döndüm. Haritaya bakalım tekrardan minimap'e. Yukarıdan T D'ler geliyor, aşağıdan da heavy tanklar geliyor, ağır tanklar geliyor. Yapmamız gereken tek şey burada savunarak üstümüzü korumak. Evet, Leopard ortadan bir çıkıntılık yapmaya çalıştı. Fakat cezasını ölümle ödedi. Yani orada tek başınıza Leopard gibi bir, özellikle de Leopard gibi bir tankla, zırhsız bir tank olur kendisi biliyorsunuz. Çok zırhsızdır. Öyle bir tankla bir anda üç dört tane tankın içine girmeye çalışmak intihardan farksızdı zaten. bin dört yüz bin üç yüz küsür canı vardı ve üç saniye içerisinde eridi fark ettiyseniz. Şimdi rakip takım şu andan itibaren bizim ekmeğimize yağ sürüyor. Biz bekliyoruz. Onlar da üstümüze üstümüze geliyorlar. Evet, ben burada tekrardan pozisyon değiştiriyorum. Yukarıdaki balkona çıkacağım. Buradaki balkondan hem, e, şu karşıdan gelebilecek olan tehditleri hem de aşağıdan yukarıya çıkmaya çalışacak olan ağır tankları spotlayıp vurabileceğimi düşünüyorum ve Düşündüğüm gibi de gerçekleşti. Type dört Heavy geldi karşıma. Gold mermiye geçtim. Heat mermiye geçtim. Birinci atışım isabetli. Evet. İkinci atışımı atıyorum ve dört yüz elli üç metreden Type dört Heavy'nin taretinden vurdum arkadaşlar. Gerçekten M kırk sekiz Patton'ın ne kadar güçlü bir tank olduğunu buradan görebilirsiniz. Evet, oradan yukarıya doğru böyle hafif bir giriş yapmaya çalışan Ru'ya da bir cezasını kestik. Hemen kuyruğunu sıkıştırıp geriye doğru kaçtı Ru. Burada bu esnada, e, takım arkadaşım Obje yüz kırkın da yaptığı işi da tebrik etmek gerekir. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar size. Kendisi ben orta bölgeyi savunurken kendisi de Obje yüz kırk tankıyla şu bölgeye gelip bu bölgeden buraya doğru bizim üstümüze doğru basmaya çalışan tanklara baskı kurdu. Ve o baskı sonucunda oradan gelmeye çalışan tank destroyer'lar gelemediler. İstedikleri baskıyı oluşturamadılar. O bölge boş olsaydı çok rahat bir şekilde bizim yanımıza kadar gelebilirdi. Ama müfreze arkadaşım sağ olsun orada çok güzel bir baskıyı oluşturarak oradan gelecek olan atağı engelledi. Ve ben de alttan gelmeye, gelmeye çalışan Conqueror'u durdurmaya çalıştım ve şansıma V T A Panzer dördü spotladım. Ve yüz canının kaldığını görünce çok sevindim ve hemen kendisini öldürüp aşağı doğru indim. Biliyorum Ru iki yüz elli bir buradan kaçmıştı az önce. Conqueror aşağıda tek başına ve benim bin beş yüz canım varken onun ise yalnızca dokuz yüz canı var. Bu nedenle hemen yanına doğru atlayıp Conqueror'la birebir savaşa giriyorum ve Conqueror'ı bir an önce buradan çekip kendisini öldürüp bizi spotlamasını engellemeye çalışacağım. Evet, kendisine arkadan iki atış yaptım. Benim geldiğimi çok geç fark etti ve üçüncü atışımla birlikte Conqueror'u da garaja doğru uğurladık. Evet, durumu on bir on bire getirdik arkadaşlar. Yani sekiz dört gibi bir durumdan ve rakip takımın devasa üstünlüğünden sonra güzel bir savunmayla maçı lehimize çevirmesini bildik. Evet, buradan sonra benim yaptığım bir şey yok arkadaşlar. Replay'de buradan sonrasını hızlandırıyorum. M yüz üç birazdan ölecek ve Ru iki yüz elli bir ve Behçet ise benim gideceğim, gitmeye çalıştığım rotada karşıma çıkmayacaklar. Kendileri C bir bölgelerinde spotlanıp ölecekler. Ru iki yüz elli bir ise oradan kaçıp birazdan, e, benim önümdeki balkona doğru gelip orada ölecek. Evet, buraları da izlettikten sonra maç sonu raporlarına geçeceğiz. Bakalım bu, e, güzel defans maçında ne kadar deneyim kazandım, ne kadar, e, para kazandım, bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi şimdi maç sonu raporlarına geçelim.
Evet, maç sonu raporlarına baktığımızda bir tankası madalyası aldığımı görüyoruz. Yani sonuna kadar hak ettiğimi düşünüyorum bu tankası madalyasını. İki tane küçük madalyalarda ve yüksek kalibre madalyası attığım yedi bin iki yüz hasar sonucunda bir yüksek kalibre madalyası ve Tapkan aldığım altı kill ile birlikte de bu madalyaları alıp doksan iki bin altı yüz dört kredi kazanıp iki bin iki yüz seksen birde kredi kazan, deneyim kazandım. Evet, takım skorlarına bakacak olursak yedi bin iki yüz hasar ve altı kill ile birlikte bin iki yüz altmış yedi saf deneyim kazandığımı görüyoruz. Obje yedi yüz dördümüz ise üç bin yedi yüz hasar dört kill ile bin yüz yetmiş üç saf deneyim kazanarak takımın birinci ve ikincileri oluyoruz birlikte. Benim müfreze arkadaşım olan Obje yüz kırk ise üç bin sekiz yüz elli hasarla sekiz yüz doksan üç saf deneyim kazanarak kendisi de üçüncü sıraya yerleşti. Diğer müfreze arkadaşım Barış ise maalesef maçın başında öldüğü için pek bir deneyim kazanamadı bu maçta. Fakat bizim takımı şöyle inceleyecek olursak arkadaşlar, gerçekten hani bizim takımımızın ne kadar çabuk eridiğini görebilirsiniz. S T birimizin, M yüz üçümüzün, T yüz on E dördümüzün, Grill on beşimizin ve diğer Grill on beşimizin, hatta Behçet tankımızın bile hiçbir şey yapamadan öldüğünü ve gerçekten hani bu maçı kurtarmak için işin başa düştüğünü ve kalan tankların çok efor sarf etmesi gerektiğini ve sarf ettiğini de buradan görebilirsiniz. Detaylı raporları incelediğimizde tam yirmi sekiz tane atış yaptığımı görüyoruz. Bunun beş tanesi isabetsiz, yirmi üç tanesi isabetli ve yirmi üç merminin de yirmi iki tanesini delerek yedi bin iki yüz hasar ile birlikte yanına da altı yüz iki spot hasarını koyarak tam doksan iki bin altı yüz dört kredinin kırk üç bin altı yüz doksan beş kredisini cebime kar olarak koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani X P M size ne kadar oran verirse versin maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Eğer bu maçta ben yüzde altmış dört ya bizim kazanma oranımız, çok da efor sarf etmeye gerek yok, nasıl olsa kazanırım bu maçı deseydim maçı kaybediyorduk. Gördünüz zaten siz de. Evet arkadaşlar, bu maç için söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten güzel bir maç olduğunu düşündüğüm için sizle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. YouTube videolarıma hız kesmeden devam ediyorum bu ara. Ardı arkası kesilmeden videolar gelecek. Gerek benim videolarım gerek sizden gelen videolarla birlikte karışık bir şekilde video yayınlamaya devam edeceğim. Bu yüzden takipte kalın. Hoşça kalın.